Ay bana kaldı lan, çok güzel. Kesin onu da Selo. Ölme ölme, Q atacağım, ölme.
Ben kanka benim sıçtığım var.
Ben ölebilirim kanka ama. Çok güzel be. Ama o adam seni yine kesti.
Üzdü beni tabii ki biraz.
Ne yapıyor bu peki? Bu ne yapıyor kanka? Hadi bakalım. Hop gel bakayım buraya. Selo gel kanka, bunu da kes.
Ne yaptın?
Çocuğun canı bir lan, kes onu ha. Daha ne yapayım kanka?
Abartma ya.
Güzel. Oğlum ulti on dört saniye lan. Selo. Lux'ın R on dört saniye kanka. Geldi geli. Geldi kanka eşek. Enayi geldi kanka, enayi.
Ne yaptın? yirmi dokuz.
Hayır Selo hayır.
Ay, ay. Bana diyorsun kendin de bak. Oha. Ne vurdum lan?
Aa! İşte bu. Aha bunu da, bunu da kestik, bunu da kestik kanka.
Dikkat et de. Oğlum biz neyiz?
Ne kanka?
Ne izliyorum ha?
Easy, easy tabii oğlum. Canlarımız çok az ama <laughs> easy. Beyze mi gitsek?
Öyle.
Kaç param var lan? Bayağı param olması lazım.
iki bin yüz seksen
Güzel. Geldim. Geri atla biraz.
falan.
Oğlum oraya atlanır mı lan? Öldün kanka, geçmiş olsun.
Ölmem ben. Abart. Benim sıçrama skill'lerim var.
Tuttum.
Yaşıyorum lan.
Bunun içinde niye duruyor?
Aa, onun için önce ölüyor muymuşum lan?
Kanka tabii yakıyor seni.
Kanka şimdi mi söylüyorsun ya? Aylardır oyun oynuyoruz. Neyse, enti enti. Güzel. Şu ayakkabıyı da alırsam ben okeyim kanka. Dur, ayakkabım hala bitmedi. Bitti. Geldim abi. Geldim abi. Beni de koru. Beni de koru. Oğlum ben öldüm herhalde. Eyvah.
Ölürsün kanka, o ne öyle?
Kanka ne? Kule altına gitsem ölüyoruz. Oraya gitsem ölüyoruz. Sen de öldün.
Ölmem. Gördün mü?
He, gördüm.
Ölürsün.
Kanka sen ne yapıyorsun lan? Ben kule altına geliyorum kanka, bekle. Ölme. Enayi. Tuttum onu.
Adamı unuttum ya.
Ben neyim ya birader? Nasıl öldün mü sen az önce?
Evet.
Ya yapma Selo.
Geldi.
Salak lan bu.
Kafamda havada ulti yiyeceğim ya.
Kanka ultim yok. Döndü. Ben sniper mıyım kanka? Bakın geliyor. Nerede?
Yukarı attım.
Arkamıza mı geldi o? Eyvah eyvah. Oğlum her yerden adam geliyor kanka.
Ultim mi?
Bir zahmet öleyim değil mi artık, değil mi? Kanka öleyim artık. Yazık yani, onlara da yazık. O kuleyi alsana lan Selo. Para gelir mi ondan bize?
Bilmiyorum ki.
Al bakayım o kuleyi.
Alacağım.
İki tane daha vuraydın ya.
Kanka.
Tamam tamam. Çok da para gelmiyormuş ya.
Tamam.
Ne Mejai'yi aldım artık, yapacak bir şey yoktu bakayım. Mejai'yi aldım. Bir de üstüne bunu alayım bakayım ne olacak. Bir de mi gidelim? Bir de gidelim gel.
Geleceğim.
Timo var, mantar atıyor. Oo şey lazım.
Oo, köşelere atıyor büyük ihtimal.
Aynı anda bastık lan.
<laughs> Hissediyorsun oğlum onun süresini. Çünkü köşelere çok gitmememiz lazım.
Oha çok hızlı gitti lan çocuk. Tuttum da çocuğu kanka, bayağı hasar yedik ya. Timo kardeş.
Kanka ölüyor muyum? Öldüm lan. Lan.
Ölmedin değil mi lan? Master'e baksana sekiz.
Oha.
Aa.
Neyse yapacak bir şey yok.